Aç gözlerini, ben geldim. Bu gözlere ilk bakışım, bu gözlere ilk dalışım. Sakın çıkarmaya yeltenme. Dur, bekle. Öylece kal. Bil ki ben huzurun kıyısındayım. Güneşin kavurduğu kum yok. Kumlar adedince hatıran var denizi olmayan bu sahilde. Isınan ayaklarım değil ama ben yanıyorum. Kömür karası bir ceylan bakışıydı akılda kalan. Zümrüde döner dün, dün, dünden de yalan. Biliyorum, sen osun, içimdeki umman. O yüzden korkmam yanmaktan. Alevler hep seninle olur talan. Dün sensiz upuzun bir gece geçirdim. Sağıma döndüm sen, soluma döndüm sen. Oysa uzanmıştı hayalin yanı başıma ve ben ellerimi hiç uzatmadım. Uzatamadım. Sarılmaya da kıyamadım. Saçlarından düşen gölgeye. Yarıldı bembeyaz tavan, dağıldı simsiyah gece. Gözlerime masmavi gök düştü. Bakışların ise yemyeşil bir ormana dönüştü. İlk kez rüya görmedim. Utandım. Sen varken gözlerime rüya sürmedim. O yüzden tabir beklemiyorum. Hakikat gün gibi ortada duruyorken. Falcı bacı, atıver şuracığa 10 liracık, bakayım falına diyemedi. Belli ki o da utandı istemekten. Üstelik param da duruyor resmin gibi cebimde. Ne zaman seni alsam kalem gibi parmak aralarıma, burnumda tüter baharı kıskandıran kokun.
Düşerim yollara yalın ayak, izlerini sürerim üşenmeden. Aşamadım her engel, şiire gebe kalır. Yollar, dağlar var arada, bir türlü gidilmez. Sevdiğime varmayı, ah, bir becerebilsem. Bazen de diline takılır. İnsan sever de sevdiğini söyleyemez. Seviyorum demeyi bir becerebilsem. Seviyorum demeyi bir becerebilsem. Seviyorum.